Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Dijital Medya Gurusu Videocast programındasınız. Bu programda ben Sümeyra Teymur, partnerim Sedat Ateş'le beraber dijital medyada neler olup bitiyor hepsini konuşuyoruz ve kendimizce yorumluyoruz. Merhaba Sedat.
Merhaba Sümeyra.
Üçüncü programımız olmuş.
Hızlı gitmiyor muyuz?
Millet yüzüncü programı falan şey yapıyordu. Üç de bana iyi geldi.
üç üç beni kesti yani gayet iyi.
<laughs> Şimdi birkaç gündür böyle gündemimde hep böyle alerji falan var. Sabah da bir kalktım gözüm şişmiş.
Aa,
Neyse ekranda da böyle çirkin çıkmayayım diye gözüme bu gözlüğü taktım. Ama bu gözlüğün bir özelliği var. Biliyorsundur.
evet. Şu an çekiyor musun beni gözlükle?
Hiç anlayamazsın.
<laughs> Sanki çekiyor.
Neler yaptım. <laughs>
<laughs> İnşallah kamera arkasında kendimi farklı hallerde izlemem öncesinde.
Hmm. Vallahi şu anda kamera önündeyiz. Yine safe alandasın ama kim bilir öncesinde neler çektim bilemeyiz.
Öncesine neler alıyor?
Bunu da belki de aralara veririm. Bu gözlüğümün bilmeyen izleyicilerimiz için özellikleri, birincisi şu iki tane gördüğümüz aslında aksesuar gibi görünen dışarıdan şeyler birer e, kamera. Yani ben bununla fotoğraf çekimi veya video çekimi yapabiliyorum. Ve burada bir ışık yanmasına rağmen aslında dışarıdan neredeyse hiç anlaşılmıyor.
Hiç görmedim desem. Hiç fark etmedim desem.
Deneyeyim mi bak? Şimdi mesela bir tane, çünkü çekmedim ya, kandırdım seni. Şu an fark ediliyor mu?
Bir an var ya kalbim nasıl hızlı attı. O kadar şey konuştuk ki dedim ki tamam buraya burada.
<laughs> Şu an fark ediliyor mu? Şu an geliyor mu o şey?
Gelmiyor. Şimdi geldi.
Heh, bak burada.
Evet.
Ama yani hani bilmesen bilmiyorum neredeyse anlamazsın.
Hayır yok. Evet.
Ee, gazeteciler için iyi. Arada her şeyi böyle çat çat çekebilirsin.
Çeker geçer evet.
Ama tabii biraz kullanıcı bilgilerinin gizliliğini ihlal ediyor. Bu konuya geleceğiz. Bu gözlüğün bir diğer özelliği de aslında benim en çok kullanmayı sevdiğim özelliği. Hem mikrofonu hem de hoparlörü var. Dolayısıyla birincisi müzik dinleyebiliyorsun. Bu benim işimi özellikle spor yaparken ya da sabahları <laughs> sahilde yürüyüş yapmayı çok severim.
Çok kolay.
Çok işimi kolaylaştırıyor. İşte kulaklık falan takmıyorum. Ama gözlük takıyorum neyse. <laughs> Yani yine böyle sıfırdan bir şey olmuyor ama. Bir de telefonla konuşabilirim. O da çok havalı oluyor biliyor musun? Böyle telefon geliyor, pıt pıt yapıyorum, açıyorum falan.
Ha, alo canım. Ya bir ricam olacak.
Kimse de anlamıyor böyle. Yarı deli muamelesi görüyorum.
Ses kalitesi nasıl? Kulağa.
Harika ya. Müthiş.
Gerçekten
Gerçekten.
Mükemmel manzara, mükemmel. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Yani hem sesi ben çok iyi bir şekilde duyuyorum. Hem benim sesimi çok iyi bir şekilde karşıdakine iletiyor. Hem de dışarıdakiler olan bitenden herhangi bir şekilde haberdar olmuyor. Yani ben burada müzik dinlediğimde sen duyamıyorsun o müziği.
çok iyi.
Bu gözlüğün reklamını yapmış olduk şimdi bedavadan.
Ee, deli muamelesi görmezsek gayet iyi.
Deli muamelesi de e, bazen görüyorum. Şimdi mesela özellikle telefonda konuşurken şimdi hani kulaklıkla şeye biraz alışkınız.
Kulaklık yok ya. Elinde telefon yok. Evet.
Evet, telefon yok, bir şey yok. İşte bir şeyle konuşuyorum falan, insanlar kendileriyle konuşuyorum zannediyorlar. Sonra diyorum işte telefondayım. E, neyse biraz deli oluyorsun, biraz da şey oluyorsun, işte havalı oluyorsun. Bu gözlüğü Meta Ray-Ban'la beraber geliştirmişti. Ben de bunu geçen sene aldım. Şimdi Oakley ile beraber yeni bir model çıkardılar. Onu da az önce deniyordum, böyle yüzüme olursa <laughs> acaba alayım mı falan diye ama aynalı maynalı o iyice ekstrem bir şey yani tarzı var.
Ee, bunu dışarıda hiç çekim yaptın mı şu anda? Bugüne kadar çekim denedin mi?
Tabii tabii yaptım. Tabii tabii. Işık falan iyiyken çok güzel çekiyor. Ee, özellikle mesela seyahate gittiğimde ya da işte konser ortamında bir yerlerde falan güzel, hani telefonumu çıkarmıyorum. Buradan direkt çekiyorum ama tabii hani kamer- bunlar sonuçta çok küçük mercekler.
Evet.
Dolayısıyla hani ışık kötüyse çok da iyi çekmiyor falan.
Işığı.
Ama bunun şey zaten öyle çok aşırı da işte H D kalitede sekiz K görüntü çekiyor falan değil.
Ama amacı da o değil zaten.
Bu amacı o değil zaten. Aslında bu gözlük teknolojisinin belki de kullandığımız ilk modeli. Şimdi tabii Meta bu alanda aldı başını gidiyor. Bilmiyorum Apple bu konuda bir şey yapacak mı? Sence?
Göreceğiz. Yani ben şu, şunu sadece ekleyeyim bu tarafa. Ee, geçen Amerika'da bir şey izliyorum. Tartışma programı izliyorum. Şeyin üzerinde çalışıyorlar şu anda. Birkaç teknoloji firması mühendisleri. Hani şimdi cebimizde ne taşıyoruz? Eskiden cebimizde seksenli yetmişli yıllarda ne taşırdık sadece?
Cüzdan.
Cüzdan. Sonra hayatımıza ne girdi?
Anahtar. Anahtar da taşıyorsun, anahtar taşımıyorsun.
Anahtarlık da, yani artık anahtarlık taşımıyoruz. Bir yere girdi çıktı, bir şeyler oldu.
Evet.
Sonra hayatımıza cebimize ne eklenmeye başladı?
İşte telefon.
Telefon, kulaklık diyebilir miyiz? Kulaklık da eklendi diyebilir miyiz?
Hmm, evet. Tabii evet tabii.
Taşıdığımız yan aksesuar ürünlerin sayısı gittikçe artmaya başladı.
Hı hı.
Şimdi şunun üstünde bir çalışma var. Muhtemelen önümüzdeki aylarda lansmanı gelecek yani Amerika'da. E, telefon gibi, cep telefonunun yanındaki kulaklık gibi e, taşıyabileceğimiz eski çağrı cihazları vardı. Şu boyutlarda bir şey olurdu. Böyle hatırlıyorum doksanlarda.
Hı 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 hı.
Hiç kullanmadım ama ben gerçi ama. E, onun gibi bir ürün geliştirip kimlik gibi taşınabilecek yeni bir ürün formülü geliştiriyorlar. Hatta ürünün, evet, ürün prototipinin e, tartışma programında gördüm.
Öyle cihaz.
Dolayısıyla ne düşünüyorum veya nereye gidecek noktası beni şaşırtmıyor.
Evet. Aslında iş cihaz cihazdan da çıkıyor.
Eskiden olsa var ya, wow.
Yani onu tabii şimdi mesela telefon artık her şeyi yapıyor.
Evet, wow derdim.
Şimdi e, akıllı a- yani evin anahtarı da akıllı, işte arabanın anahtarı da akıllı.
Evet, evet.
Ben mesela Tesla kullanıyorum. Anahtar taşımama gerek yok. Telefonda açıp kullanabiliyorum şeyi, e, aracı. Hani kredi kartı zaten yok. Amerika'da kimlik kartlarını da yine telefonlara yüklemeye başladılar. Telefonu aldığın zaman yanında başka hiçbir şey almana gerek yok. Şimdi tabii ama telefonlar da artık biraz büyük oluyor. Senin dediğin gibi böyle yapay zeka ile beraber çalışan ekransız cihazlar üretiyorlar. Yani daha küçük, mesela onun bir öz şey vardı. A I Pin diye bir şey de tanıtmıştılar. Onu da hatırlarsın. Onu da böyle takıyorsun komut vererek, evet, komut vererek e, çalışıyor.
Şuradaydı. Ha, evet, evet, komutla çalışıyor. Evet, evet.
Bir de bir tane Rabbit diye bir cihaz <laughs> yapmışlar. Şöyle bir şey.
Ben de ondan aldım ama o da tamamen fos ya. Hiçbir işe yarar yani hani aktive bile edemiyorsun yani o kadar kötü çalışıyor.
Yani geçmiş olsun.
E, ama tabii bunlar ilk şeyler yani hani bu ne gibi E, bir işletim sisteminin beta sürümünü yüklüyorsun ya diyorsun Allah belanı versin cihazımı mahvettim falan habire bug'larla uğraşıyorum. Ama e, önden onu takip etmiş oluyorsun. O da e, güzel tabii bunlar daha bunların ilk şeyi. Bu nereye gidiyor bence? Artık e, çiplere. Çipler dediğimizde şey ne? E, bir tane ele yerleştirilen bir çip gördüm. Şöyle işte kola falan böyle ufacık bir kesik atıyorlar.
Şurada.
Aynen aynen kesik atıyor oraya yerleştiriyor. O yani işte anahtarını da onunla açıyorsun. Kimlik bilgilerin de orada. İşte her türlü zımbırtın orada yani.
Güvenlik olarak ben senin evine girmek istediğimde ya da arabanı almak istediğimde ne yapacağım?
Hı hı.
Seni bağlasam, işgal etsem veya şurayı koparsam, o çipe sahip olsam, o çipi her yere okutsam.
Tabii okutursun.
Ee, geçmiş olsun.
Gitti bitti her şeyini aldın.
Bu arada aynı şey geleneksel anahtar için de tabii geçerli de sonuç itibariyle art niyetli birinin eline düştükten sonra her türlü burada hayatı kolaylaştırıyor ama.
Ee, ama şöyle Ama burada sadece anahtardan söz etmiyoruz ki işte banka bilgileri, kimlik bilgileri, senin bütün işte eğitimin bilmem neyin tam da diploma sahteciliğinin gündemde olduğu bir şeyde senin oradaki düşün. Bütün eğitim bilgilerini işte kopyalıyor kendi şeyine, kendi profiline mesela. Bir anda sen, sen oluyor bu adam falan. Yani acayip değil mi?
Ee, benden bir tane istemiyorum.
Senin bütün her şeyini alacak, kendi suretine <laughs> büründürecek.
Ya düşünsene benim diplomamı kullanıyor. Benim diplomamla yapabildiğim kabiliyetlere sahip oluyor veya ruhsatı veya yapabileceğim yasal yetkinliklere sahip oluyor.
Evet.
İstemiyorum.
E tabii ki onu sen o kadar uğraşmışsın tabii ki kopyalamaz.
İstem- İstemiyorum. <laughs> Yani saç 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 beyazlattık burada <laughs> akademide.
<laughs> Bir anda takar. <laughs> Tabii ki bir anda öyle şey olsun istemezsin. Şimdi burada elimde bir tane bir şey var. Ee, bu ne zaman çıktı bilmiyorum. sekiz sene önce mi ya? Sanki ama şimdi baktığım zaman sanki yüz yıl öncesinden kalmış gibi. Bu bence bu akıllı üç D gözlüklerin ilk şeyi. Google üretmiş atası bu.
Atası, atası.
Bunu böyle açıyorsun. Bu aslında cihaz falan değil. <laughs> Bu sadece bir kap. Yani şöyle çok basit. Bunlar da kartonlu yapmıştı Google hatırlarsın. Bunu buraya telefonunu yerleştiriyorsun. Pıt kapatıyorsun. Böyle gözüne takıp e, oradan işte üç D <laughs> izliyorsun.
İzliyorsun.
Şey ya ilk çıktığında iyiydi ya.
Ayakta sallanan insanlar.
Şimdi böyle baksana ne çabuk ne çabuk ko- şey oluyor ya böyle eskiyor meskiyor bu teknoloji.
Evet, evet. Kaba şey geliyor bayağı böyle. Evet. Ağırlığına bir bakayım. Ağırlığı
Hafif bir şey zaten kabuk yani bu bir şey değil.
evet, ha, hiçbir şey.
Karton karton bile yapmışlar.
Evet.
Kartona takıyordun ha.
Çok hafif, çok hafif.
Kartona takıyordun. Neyse ileride de herhalde bu bizim şu andaki bu telefonlar da galiba öyle olacak ya. Düşünsene çiple her şeyi yaptığını düşün bu sefer telefon ha, eski teknoloji.
Ya şeyin keyfi var ama telefonda şu anda insanoğlu şeyi seviyor.
Beş duyu organı var ya, yani dokunmak, hissetmek, koklamak, işte onu hissetmek. Şimdi hissetmediğin, dokunmadığın bir şey. Mesela şeyi nasıl olacak? Yani mail gönder. Çiple nasıl yapacağım bunu? Mesela onu düşünüyorum şu anda. Veya çip nereye o sinyali verecek?
Ee, sesli komut
Nereden, nereye, mesela nereye bağlanacak, nereden gönderecek mesela onu?
İnternete bağlanıyor.
Yani ondan sonra ee, ş- tamam.
A I Pin gibi düşün. Şuradaki A I Pin'e mesela diyorsun ya e-mail gönder falan. O çipe diyeceksin. Ama işte şeyinin olması lazım.
Ee, ama şeyi vermiyor.
Ee, bir de e, şeyin e, alıcının olması lazım içinde mikrofon.
Üçüncü program gittiğimiz bir yolculuk haritasına benziyor. Ressam Bob'a selam olsun.
Aleykümselam, aleykümselam.
Yıllardır T R T ekranlarında izlediğimiz Ressam Bob aslında her defasında yeni bir resim çizdiğini zannediyormuşuz. Fakat çıkan sonuçta birleştirildiğinde birinci programda yıllar önce başlayıp yıllardır devam eden o programda ilk başladığı resmin devamını yapıyormuş meğersem.
Allah Allah.
Evet. Meğersem o resmin devamını yapıyormuş.
Öyle mi? Nasıl devamını yapıyor?
Yani mevsimler geçiyor, nehirde yürüyorsun, dağların arasından geçiyorsun, bulut geliyor, güneş geliyor, yağmur yağıyor, kar gidiyor.
Yani mevsim mi geçiyor mesela? Aa, ne güzel. Vay be.
Biz her defasında onun yeni bir şey yaptığını zannediyorduk. Şimdi Ressam Bob'un bu hikayesini buraya bağlayacağım. Şundan dolayı her defasında çıkan bu ürün işte çiple internete bağlı olacak. Mesela Starlink diye bir gerçek var dünyada. Henüz Türkiye'de kullanılmıyor. Türkiye'de yok. Çok da istiyorum açıkçası Türkiye'de kullanımı.
Ben de istiyorum.
Çok istiyorum.
Ya valla illallah ettim bu kötü internet şeyinden ya.
Vallahi ben de illallah ettim. Yani buradan bütün e, çok çektim internet bağlantı, servis bağlantı.
Aynen öyle.
Yani bunu hak etmiyoruz bence. Şunu söyleyeceğim. Şimdi Starlink kullanan e, bir arkadaşım var yurt dışında. E, Starlink'in o kadar yani depremde mesela bak şimdi bu programı yaptığımızın itibariyle daha yeni bir deprem haftasındayız. Ya depremi zaten hep konuşacağız. Şuraya bağlıyorum. Üçüncü programdayız ya. Biz de Ressam Bob gibi dikkat edersen her programda bir yolculuğa başladık. Yolculuğu aktarıyoruz. Bu yolculukta işte gözlük, çipler, yarın başka bir şeyi konuşacağız. Ama genel olarak insan hayatını kolaylaştıran ve insanı, insanı da artık arka plana atan, çok böyle insana dayalı işleri arka plana atan bir yöne doğru evriliyor.
Evet zaten bu işin korkutucu tarafı biraz o. Yani burada insanın rolü ne olacak? Şimdi bugüne kadar hep böyle insan, evet hani hep e, insan böyle teknolojiye hükmeden, teknolojiyi üreten ve ondan daha üstün olan bir varlıktı ya.
Evet. Hep bunu konuşuyoruz.
Şimdi artık yapay zeka ile beraber senden daha iyi şeyler yapmaya başladı teknoloji.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Artık hani ben neredeyim? Bana ne gerek var? Ona dönüyorsun yani.
Ee, bunun tamamı yani böyle Kümülatifte dipte baktığım zaman insan hayatını kolaylaştıran etki etmenler böyle artık peşin sıra geliyor ya, hiçbir şey şaşırtmıyor ya. Mesela bu gözlük beni şaşırtmıyor.
Hı hı.
Ki bu gözlüğü ben daha önce araştırdım, o ayrı bir konu.
Hı hı.
E, ama yarın önümüze koyacakları belki yedinci programda yeni diye tartışacağımız bir şey beni heyecanlandıracak muhakkak ama şey vermiyor. doksanlı yıllardaki buluşların hayatımıza giren şeyi veremiyor bir türlü. O, o, o heyecanı veremiyor artık. Çünkü yola girdi.
E, o kadar dramatik şey olmuyor.
Evet. Yok, yola girdi artık.
Ya önceden her sene çıkan telefon modeli bile heyecanlandırıyordu ya.
Şu an heyecanlandırmıyor.
Yeni telefon, aha işte şu kadar piksel şeyi olmuş.
Evet, evet.
Bu kadar e, ekranı bu kadar gelişmiş renkleri, e, e, komutlara şu kadar hızlı cevap veriyor.
Heyecanlandırmıyor beni artık.
Aynı anda mesela iki tane işi yapabiliyor falan. Hepsi böyle şeydi yani.
Yani daha geriye gideceğim. Ee, hani yaşı uygun olanlar anlayacaklar bizi belki birazcık daha. Yaşı uygun olmayanlara anlatmış olacağız. Diskler vardı. beş megabaytlık.
Tabii hatırlarım.
O disk o kadar büyük bir olaydı ki bilgisayarın kasasına o diski takardık, böyle cır cır bir ses çıkardı. Garip garip sesi böyle sesi çıkardı.
Hı hı. Evet.
O diskte bir dosya transferi yapmak ya da o diskin içinden bir şeyi açmak büyük olaydı.
Tabii tabii. Sonra C D'lere geçti de falan devrim niteliğinde artık o beş beş megabayttan gigabayta geçti falan.
Büyük olay. Sonra C D'ye döndü. Devrim oldu. Yani nasıl yani e, gigabyte'a geçtik.
<laughs>
Hard diskler geldi. Cihazların kendi e, zaten depolama hard diskleri zaten bir terabayt, iki terabaytlar, işte ihtiyaca göre fazla fazla terabaytlar falan depolamalar arttı.
Evet.
İçinden çalıştırabiliyorsun. Telefonların da depolamalarında aynı şeyler oldu. Yani işte e,
Tabii evet. Bir de artık şimdi her şey orada da değil, her şey cloud'da zaten.
evet, beş yüz on iki gigabaytı beğenmiyorsun, bir terabaytı beğenmiyorsun.
Tabii tabii.
E, cloud var, atıyorsun her şeyini bulutta atıyorsun.
Bir de her şey bulutta zaten. Aynen.
Zamanın dönemin bir başbakanı şey demişti.
Aynen.
Ivır zıvır çöplük ne varsa bulutta ama bulamıyorum da falan demişti <laughs> öyle.
Buluta gönder. <laughs> Şeyde ben hatırlıyorum Apple ilk e, bilgisayarlarından o C D sürücüleri çıkardığında hani bundan sonra C D sürücü bizim bilgisayarlarda olmayacak falan diye. O zaman herkes vay efendim C D'siz ne yapacağız falan gibi böyle tepki göstermiştiler. Şimdi benim on yaşında kızım var, muhtemelen C D göstersem ne olduğunu bilemeyecek, bilmeyecek.
Bilmez, bilmez.
Bu nedir der ya. Hiç hayatında C D görme <laughs> Hiç hayatında C D, C D görmemiştir.
Bilmez. Merakı da yok, ilgisini de çekmez. O hayatında görmedi.
Ee, bu tekrar şeye geri dönecek olursak giyilebilir teknolojiler. Bu bana yani sanki bir sonraki böyle wow iş bu buraya gidecek gibi geliyor bana. Özellikle de bu Elon Musk'ın e, Neuralink projesini takip ediyorum. O biraz enteresan geliyor. Onda işte beyne yerleştirdikleri bir çip. Tabii bu bizim bildiğimiz gibi bir çip değil. Böyle herhalde çeşitli şeylerden oluşuyor. Nasıl diyeyim? Sinyal al- alabilen e, çeşitli kablolar. Biraz sanki şeyi mimikliyorlar.
Bir mekanizma var orada, bir devre var orada.
Evet, mimikliyorlar. O e, evet e, şeyi beyin arasında ne ne diyorlar ona ya?
Evet. Mikro çiplerle.
Zımbırtı bir şey. O iki tane bilgi <laughs> birbirine bağlı.
Ee, tıt tıt tıt.
Tamam, devam.
Onun adı neydi ya? Sinapsis mi? Ne bir şey bilmiyorum. Şimdi yanlış uydurmuş olmayayım. İki tane bilgi yani beyinde <laughs>
Linç yemeyelim. <laughs>
Be- beyinde iki tane bilgi işte birbirini bağlayan e, kablo gibi aslında beyinde de bir kablo sistemi var hani bizim bilmediğimiz.
Evet.
Onu biraz mimikliyor. Senin beyninden sinyalleri alıp bir şekilde onu anlamlandırmaya çalışıyor ve hani e, belki sadece düşünerek bir iş yaptırıyorsun bilgisayar artık.
İlk testi başarılıydı. Ben ilk bu şeyi, yani Neuralink'i beyin tarafına entegre eden kişinin sonrasını da takip ettim.
Hı hı.
E, hayatında olumlu konfor, yaşam konforunun artmasıyla alakalı olumlu gidiyordu bıraktığım son araçta.
Gerçekten.
Evet evet, olumlu gittiğini biliyorum. Tabii son günceldeki bu hafta son güncelleri bilmemekle birlikte, çünkü şeydi, hastalık, e, yani özel bir hastalığı olan bir insandı.
Ha, evet.
Zaten çıkış noktalarından bir tanesi buydu. Fakat tezi ilerlettiler. Yani tez şuraya doğru gidilebilir mi diye, yani beyne ekleyeceğimiz bu çiple insanın beyinsel düşünce gücünün mevcut yaratılıştan gelenin daha üstüne çıkarılabilecek kapasite var mıdır? O zaman düşünce gücüyle başka şeyler yapılabilir miye doğru giden bir yolculuğun da atası olmuş oldu şu anda.
Başlangıcı oldu. O zaman hani hep böyle şey efsanesi var ya, aslında beynimizin sadece yüzde onunu kullanıyoruz falan.
Başlangıcı oluyor. Evet. Acaba bu efsaneden fazla mı?
<laughs> Bunun sayesinde beynimizin yüzde yüzünü kullanabilecek miyiz? Bir de hani şöyle e, mimler oluyor ya internet, beyninin yüzde yüzünü kullanırsan ne olur falan. <laughs> Onlar meğersem gerçeğe dönüyormuş.
O, O zaman düşünce gücüyle arabayı hareket ettirmek, işte ne bileyim bir yaprak yerdeki çöpü düşünce gücüyle onu sürüklemek ve temizlemek falan.
İşte nasıl olacak falan.
Yani e, bilemedim.
Garip yerlere gidiyor da.
Garip yerlere gidiyor.
Ya bu ama biraz şimdi boomer gibi görünmek istemem de bana yalan.
<laughs> Ya tam bir boomer değil mi ya?
<laughs> Nasıl olacak ya?
Tam bir boomer değil mi?
Nasıl yani Allah aşkına beyne bir şey yerleştiriyorlar da şey, olacak şey mi yahu?
Tam bir boomer.
Şu şu anlamda bana burada <laughs> boomerlık yapmak istiyorum. Şimdi beynin çalışması, yani beynin nasıl çalıştığını henüz tam bilmiyoruz ki. Yani biz beyni zaten çözmüş değiliz. Beynin evet hani nerede ne var işte ne bileyim kasları neresi hareket ettiriyor, hafıza aşağı yukarı nerede bilmem ne falan hani ne bileyim işte daha böyle e, düşünen kısım, akılcı kısım nerede, daha hayvansal içgüdüsel kısım nerede falan.
Evet. Sağ, sağ lob, sol lob.
Bunları böyle üç aşağı beş yukarı biliyoruz ama ben e, çok e, hani merak ediyorum aslında. O yüzden böyle nörobilim eğitimleri falan da aldım. Orada mesela hocamız demişti ki bu beyin araştırmaları hep şöyle oluyor. Şimdi sen beyni açıp içinde ne olup bittiğini anlayamadığın için mesela şuradan biliyoruz dedi bilgileri. İşte örnek veriyorum, birisi bir kaza geçiriyor, beynin bir kısmı hasar görüyor. Bu adam mesela unutuyor her şeyi. Tamam mı? Hafıza kaybı. Ha diyorsun. Beynin o bölgesinde, hasar gören bölgesinde hafıza varmış. Sonra işte öbürü başka bir şey oluyor. Mesela diyelim e, Hiç hareketlerini hiç kontrol edemiyor. Yani beyni tamamen kontrolsüz oluyor. E, beyinde dur butonu yok. Sonra bir ölünce işte öyle bir örnek var. E, adam öldüğünde beynini açıyorlar. Bakıyorlar ki o işte içgüdüsel kısım, ona işte beyinde bir ismi var. <laughs> O, o büyük ve e, aslında senin hareketlerini kontrol eden kısmı küçük. E, Buradan hani buralardan beynin nasıl olduğunu biz çözmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla henüz çözemediğimiz bir organı sen tutup işte çipler koyuyorsun, şey koyuyorsun, buna bir şekilde hükmetmeye çalışıyorsun. Yani bu yüzden bana böyle çok da olmayacakmış gibi geliyor doğrusu.
Ben de ters tezle geleceğim bu sefer. Tezleri çarpıştıralım. Ben olurunu görüyorum. Çünkü hem nörobilimde benim de aldığım eğitimler var. Hem bu alana çok fazla ilgim olduğu için bu alanla alakalı kendi araştırmalarım da var. Görüntü şu, beyin dediğimiz yapının çözülemeyen, tarihte hala çözülecek mi belirsiz olan tarafları doğru. Ama insanı hayvandan en önemli ayıran muhakeme yeteneği, işte düşünme yeteneği, karar verebilme yeteneği gibi şeylerin beynin belli ki sağ ve sol lobuyla arasındaki, yani çünkü beynin içerisindeki sinir hücreleri ve beyin içerisindeki üretilen elektrik sağ ve sol lobun kullanılması, yani bir kişinin sayısal zekasının mı önde olacağı ya da sözel zekasının mı önde olacağını doğuştan bunu yani dışarıdan müdahale ede- edemiyoruz ama E Q ve I Q var. Şimdi I Q'su yüksek olan insanların sayısal işlerde daha başarılı, E Q'su yüksek olan insanların sosyal bilimlerde daha başarılı olduğunu görüyoruz.
Hı hı. Evet. Evet.
Buralara müdahale edilebilir gibi geliyor bana aslında. Bunu aslında destekleyen şu an bazı bilimsel çalışmalar var dünyada.
Hı hı.
Çok akademik bir yayın <laughs> olsun istemiyorum. Çok şeye döndü. Akademik bir yayını yapar gibi bir şeye döndü ama ama e, dışarıdan müdahale ile ilkel beyin doğuştan sonra sonuç itibariyle yönetilebilir, kontrol edilebilir, geliştirilebilir e, bir boyuta e, getirilebiliyor.
Yo, anladım. Gelebilir.
Gelebiliyor zaten. Yani örnekleri dünyada testler var.
Anladım. Yani göreceğiz tabii artık, hani her şey şaşırtıyor ama hiçbir şey de şaşırtmıyor şeyine <laughs> geldik.
Evet.
Noktasına geldik. Ee, diğer taraftan şimdi aslında nöro, Neuralink'in çıkış noktası e, beyin sinyallerini okuyup bir şeyler yaptırma. Yani biraz hani beyinden sinyal gidiyor, Neuralink bunu okuyor. Ama beni asıl korkutan tarafı eğer beyne de bir sinyal gönderip beyni kontrol ede- eder mi? Mesela normalde hani öyle çalışmıyor şu anda bildiğimiz kadarıyla ama e, atıyorum eğer beyin sinyalleriyle bir şekilde iletişim kurabiliyorsa bu şey e, bu zımbırtı <laughs> şey yapabilir yani, sana komut sana komut verebilir yahu.
Evet. Ben neyden korkuyorum biliyor musun? Ben açık söyleyeyim mi? Ben açık söyleyeyim. Ya beyni hacklerse veya ve senin bugün gireceğin bir toplantıda vereceğim bir kararı etkilettirip hayır diyeceğim karar evet olarak verdirttirirse hacklendiği için, evet, beni bir asker gibi savaşçı olarak e, gitmeye önden e, şey hazır yaptırabilir.
İşte evet. Ya onu bırak, seni savaş seni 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 savaştabilir tabii, evet. Tabii. Yaptırabilir. Sonuçta her şey beynin, e, sonuçta bütün vücudunu, bütün karar mekanizması, her şeyini beyin şey yapıyor.
E, beyin. Beyin. Adı üstünde beyin.
E, dolayısıyla işin bu tarafı korkutucu. Ben yani istediğiniz kadar bana boomer diyebilir. Neuralink'i beynime <laughs> yerleştirmem.
Böyle bir şey yapmam yani.
Kameranın arkasında izleyen Z kuşağı, milenyum kuşağı şu an gözü yaşlı izli-, izliyorlar şu an. <laughs> Ee,
Kızım izlese ağlayacak, annem boomer olur diye. <laughs> Halbuki beni böyle bir teknoloji gurusu olarak görüyor. <laughs>
Evet.
Ya bana bu tarafları açıkçası korkutucu geliyor.
Umarım beynimiz hacklemezler.
Çip olabilir. Beynime bir şey yapmam yani.
Diyelim ki yaygınlaştı ve tabana doğru inmeye başladı bu iş. Ee, ulaşılabilir makul bir fiyatla da erişilebilir bir şey oldu ve dediler ki sayısal zekanı, işte sözel zekanı ve insanüstü yeteneği eriştirecek bir formül olacaksın bundan sonra yaşamın boyunca.
Evet.
Kabul eder misin? Bir kaldı.
Güzel soru.
<laughs>
Böyle üstün yeteneklere sahip olmak da bir hoşuma gitmedi değil mi yani?
Kabul eder misin?
<laughs> Evet, etmem.
Ya etmezsin.
Etmem.
Ee, yani
Neden etmem? Çünkü birincisi ben, ben hani ya benim beynimi bu kadar geliştirebiliyorsa herkesin beynini bu kadar geliştirebiliyor demektir. Dolayısıyla rekabet ortamında beni öne geçirmeyecek. Ha sadece bana e, şey yapar, sadece bana yerleştirirlerse okey yani.
ama hmm, sen şu an tekelleşme, tekelleşmenin peşine düştü.
<laughs> Tabii ki öne çıkma peşindeyim.
Ama şu anda da herkes eşit şartlarda. Hiç kimse de bu olmadığı için olmayan insanlar olarak yeryüzünde eşit şartlardayız.
E tabii işte. Ama şöyle düşün, sen bu seni böyle bir anda şey yapacaksa eğer süper zeka yapacaksa
Süper zeka haline getirecek ya da bilmediğimiz farklı donanım veya insandaki şu an belki bilmediğimiz, hiç konuşulmamış dünyadaki bazı yeteneklerin ya da bazı becerilerin e, oluşmasına sebep olacak.
beynimizin evet beynimizin yüzde yüzünü kullan <laughs> beynimizin yüzde yüzünü kullanabilir hale gelebilir.
Ya düşünce gücü.
<laughs>
Yani korkutucu bu bu arada. İnanılmaz korkutucu.
Sen sen böyle çok e, isteklisin gibi geldi ya.
Ya istek hayır hayır hayır.
Türkiye'ye gelse hemen Sedat'a şey yapın ya.
Evet.
Hemen Sedat ilk dönör olarak.
Ee, benimle iletişime geçebilirsiniz.
<laughs>
Buradan mesajı vereyim. Ee, <laughs> uygun bir fiyatla.
Sen çok çok hevesli gibi geldin bana şu an.
<laughs> Ya e, görmem lazım. Ee, görmem lazım. Yani hayvanlarda ilk testler yapılabilir belki. Şimdi a- bu benzer Covid'deki aşının olayı gibi başka bir olay var şimdi. Ee, Avrupa'da bir tane üniversite çıktı, dedi ki biz Mısırların mumyalama sistemini çözdük. Onlar gibi mumyalamayı başarabiliyoruz, yapıyoruz dedi.
Evet.
Bir şeyi başarabilmeyi bence ortaya somut koyabilmek için o öyle bir zamanın da geçmiş olması lazım. Örnek veriyorum. Mısırlar mumyalama işini binlerce yıl önce çözdüler. Mısır'daki mumyalama işinin başarısı binlerce yıl önceki çözmekten ziyade bizim döneme gelen e, hala toprak altında bulunup mumyalanmış, çıkarılmış e, naaşların e, mumyalandığı gibi duruyor olması.
Şu anda.
Şimdi ben burada şunu diyeceğim.
Evet.
Sen bunu buldun, onlar gibi yapmaya başladın da binlerce yıl geçmedi.
Bunun tehlikesini na- nasıl bileceksin?
Bilmiyoruz ki daha. Bunun yani bilmiyoruz yani daha.
Evet.
Bir de artık zaten hani ölü şekilde mumyalama değil, insanı canlı canlı dondurup yüz sene sonra tekrar uyandırabilir miyiz falan.
Canlandırmak üzere çalışmaları var.
Aynen şu anda zaten on, o şey yapılıyor, çalışılıyor.
Evet, evet, evet.
Ee, şu anda ölüp herhalde yüz sene sonra uyanmak istemem. Çünkü ne yapacağım yüz sene sonra yani?
Ölüp yüz sene sonra uyanmak üzere dondurulmuş insanlar var ama şu an dünyada. Yani iki bin yüz yirmi beş iki bin yüzlü yıllarda işte
İşte bu işin başarısını da o zaman öğreneceğiz. Artık öldülerse de geçmiş olsun. <laughs> Ruhuna Fatiha.
Ruhuna Fatiha.
Ben öyle bir risk alamam yani. Şey, ben iyice boomer olmuşum <laughs> farkında olmadan.
<laughs> Ee, e.
Farkında olmadan tam olarak boomer olmuşuz. Burada kapatayım gideyim azıcık, bu nedir ya?
<laughs> Dükkanı kapatıp gidiyor.
<laughs> Aynen öyle. Ee, bir de şey bir şeyden söz etmiştin Sedat.
Şimdi önemli bir şey var. Tam da bu yayın itibariyle Türkiye'de, yani buna da değinelim.
Tabii.
Çünkü e-ticaret, e-ihracat tarafı da bu işin içine girebilir. Trump yirmi dokuz Ağustos Doğu Amerika saati çift sıfır sıfır bir itibariyle Amerika'ya giren malların e-ihracat gönderilerinin sekiz yüz dolar altı olanların vergilendirilecek.
Hı hı.
Amazon'dan, Etsy'den, Shopify'dan, eBay'den, e, nereden aldığından bağımsız bir ürün Amerika'ya giriyorsa ben artık vergilendiriyorum diyor.
Nereden alırsa alsın. Oo.
O bence de çok fazla.
O zaman bütün o zaman bütün e-ticaret e, e-ihracat yapanları etkileyecek demektir.
O e-ihracat, e,
Fiyatlar artacak mecburen.
fiyatlar artacak. Ben Amerikalı kü-, e, sat-, e, alıcıları düzeltiyorum tanıyorsam, e, kimse gidip posta teşkilatından gümrük vergimi ödeyeyim, e, yani kaldırayım kendim oraya gideyim imza atayım alayım demez. Satıcılar için de şöyle bir sıkıntı var. Fiyatlara yansıyacak. Amerikalı tüketici bunu nasıl karşılayacak? E, bu ticaret savaşlarının e-ihracat tarafındaki bunu, bu yasanın adı De Minimis yasası.
Evet.
Normalde aslında iki bin yirmi altı yılında devreye girecekti. Trump bir gece karar verdi. Dedi ki alıyorum yayını dedi.
Hemen şey yapıyorum.
Erkene çekiyorum dedi. Herkes hazırlıksız yakalanır gibi oldu.
Adam çok dağıtıyor ortalığı ya.
E, şu anda e-ihracat yapan hep teşvik ediyoruz çünkü. Yani lojistik firmasıyla, nakliye firmasıyla kontrollü çalışsın, gümrüğüyle kontrollü çalışsın, her şeyi kontrollü çalışsın zarar etmemesi için.
Veya şey yapacak. Önden oradaki işte orada o zaman depolar. Daha Amazon'un olduğu gibi.
Evet.
Önden depoya göndereceksin.
Ee,
Perakende satışları kendi o depodan şey yapacaksın.
ama o da tam kesin çözüm değil.
Yani
Niye çözüm değil? Mesela Etsy'de tam çözüm değil. Niye değil?
e tabii Etsy çok şey.
Etsy'de el emeği göz nuru, yani seri üretim sipariş üzerine, e sen o ürünü gönderdiğinde işte olmuyor.
Zaten sipariş üzerine zaten yapılıyor. Doğru. Evet.
Mesela eBay ile görüştük. Ben geçen hafta görüştüm. Etsy ile görüştüm. Diyor ki satıcılarımızın diyor zaten yüzde yetmişe yakın diyor Amerika dışında diyor. Bu eBay'i, Amazon'u, Etsy'yi de etkiliyor. Çünkü kendi içindeki ticaretini de etkileyecek.
E tabii onu o hacmini küçültecek.
Çünkü satıcılar, tedarikçiler Amerikan dışında çok.
Evet, evet.
Amerika bir tüketim toplumu. E, bunu da söylemiş olalım. Dikkatle takip et-, ettirelim.
Ona göre bu işi yapanlar e, önlemini alsınlar.
Evet. Alsınlar.
Teşekkür ediyoruz efendim bilgilendirme için.
Ne demek efendim?
Bir sonraki <laughs> bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.